Türkiye Büyük Millet Meclisi Pazar günü 27. Başkanını seçecek. Meclisin başkanlık koltuğuna ise AK Parti adayı İsmail Kahraman'ın oturmasına kesin gözüyle bakılıyor. Şimdilik 4 aday var meclis başkanlığı yarışında. AK Parti İsmail Kahraman, CHP Gülsün Bilgehan, MHP Yusuf Halaçoğlu ve HDP ise tıpkı 7 Haziran seçimleri sonrasında olduğu gibi bir kez daha Dengir Mir Mehmet Fırat'la girecek başkanlık yarışına.
Isparta İrfan Bakır.
4 turlu bir seçim yapılacak mecliste. İlk iki turda adaylardan birinin en az 367 oy alması gerekiyor. Ancak ilk iki turdan bir sonuç çıkması beklenmiyor. Partiler kendi adaylarını destekleyecek. Ancak başkanlık düğümünün 3. turda çözülmesi bekleniyor. Çünkü 3. turda adaylardan birinin 276 oy alması yeterli olacak. Mecliste 317 milletvekiliyle temsil edilen AK Parti'nin adayı İsmail Kahraman'ın 3. turda meclis başkanı olarak seçilmesi bekleniyor. Eğer 3. turda da sonuç alınmazsa en yüksek oyu alan iki isim son turda yarışacak ve bu turda en yüksek oy alan isim meclis başkanı seçilecek. Meclisteki oturumu ise geçici başkan sıfatıyla Deniz Baykal yönetecek. Yeni başkan seçildikten sonra Baykal tıpkı 7 Haziran sonrasında olduğu gibi yine görevi seçilecek isme devredecek. Başvuruların tamamlanması sonrasında meclis matbaası adayların isimlerinin yazılı olduğu oy pusulalarını hazırlayacak. Adaylar milletvekili seçildikleri illerin sıralamasına göre pusulada yer alacak. Yani 4 adayın netleştiği yarışta pusulanın birinci sırasında CHP Ankara Milletvekili Gülsün Bilgehan birinci sırada, ikinci sırada HDP adayı Dengir Mir Mehmet Fırat, üçüncü sırada AK Parti İstanbul Milletvekili İsmail Kahraman ve son sırada ise MHP Kayseri Milletvekili Yusuf Halaçoğlu yer alacak.
Baki Şimşek, Yılmaz.
Aday isimlerinin yanında bir kutucuk olacak. Milletvekilleri başkan olarak görmek istedikleri ismi işaretleyecek. İlk 3 turda bu pusulalar kullanılacak. Seçimler 4. tura sarkarsa bu kez son tura kalan iki adayın yer aldığı yeni pusulalar basılacak.
Bu sonuca göre Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Milletvekilleri imza karşılığı alacakları pusula ve zarfla oy kullanma kabinine girecek. İşaretleme işlemi sadece oy kabini için konulan kalemle yapılacak. Farklı ton ve renkte kalemle işaretlenen pusula geçersiz sayılacak.